Merhaba arkadaşlar, ben Deniz Yukarıçukur. Bugün GTA 5 ile birlikte sizinleyim. Bugün GTA 5'te gerçek hayat modunu oynayacağız ve gerçek hayatta Türk ambulans şoförü olacağız. Türk ambulansı olup yaralıların peşinde koşturacağız. Eğer daha fazla GTA 5 gerçek hayat istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen videoya giriyorum. Bakın <clears throat> burada muhteşem ambulans aracımız var. Yapanın eline koluna sağlık. Türk ambulans aracımız. Sağlık Bakanlığı. Ben ayrıyetten ambulans modu da indirdim. <clears throat> Yaralıları gerçekten götürebileceğiz. Şimdi mesela içeriden kullanacağım bu arada gerçekçi olsun diye. Şöyle oynayacağız yani. Bakayım oynayabilecek miyim? İki tuşuna bastım ve ilk yaralımızı bize gösteriyor şu an. Ne olsun? Karakterimizin adı gerçek hayattaki Ahmet var. <laughs> Ahmet'le şimdi gidiyoruz. Bu arada kırmızı ışıkta geçtim yanlışlıkla. Neyse, o kadar dikkat etmeye de gerek yok. <laughs> Kırmızı ışıkta geçelim, yoksa saatlerce video bitmez. Bu arada yaralımızın gücü azalıyor. Ben ona çok geç kaldım ya. Demin videodan önce başlattım galiba. O yüzden <laughs> şu an acilen gitmemiz gerekiyor. Hayır, ah taklattı araba. Allah. Allah. Neyse düzelttik. <laughs> Al bak yine taklan, sürekli taklatıyor araba. Başım dönüyor şu an. Evet, şu an başım döndü. Çaktırmayın. Çaktırmayın, hemen arabamızı tamir edelim. %55 canı var. <clears throat> Önümüzden Türk taksi geçti. Burada bir yerde. Evet, burada. Geliyor şimdi. Kendi kendine biniyor ambulansa. Evet. Şimdi aldık. Ölmeden hastaneye götürmemiz gerekiyor. Yetiştireceğiz bence ya. Bence yetiştireceğiz. Önümden çıkın. Sakın önümde durmayın bak. Bu arada bunun alarmını neyle açıyorduk unuttum ben bu ambulansın. Şunu bırakalım da <clears throat> öğreneceğim şimdi onun alarmının neyle açıldığını.
I should be doing period.
Şu an alarm açmadığımız için <laughs> arabalar da önümüzden çekilmiyorlar maalesef. Evet, bu yaralıyı yetiştirdik. Vatandaşımızı hastaneye yetiştirdik. 146 dolarda para kazandım ha. Güzel para. Güzel para. Evet, ikinci yaralı vatandaşımızı almaya gidiyorum.
Şöyle yavaş sürmemiz gerekiyor. Dediğim gibi arabamız takla atıyor. <laughs> Değişik bir araba. Çok dikkatli kullanmamız gerekiyor. Evet, %72. Acaba yetişebilecek miyiz? İnşallah yetişiriz. Dayan koşum. Vatandaşımızı almaya gidiyoruz. Dönelim şuradan. Neredesin bak, garajın önünde bekliyor. Kan kaybını ölecek garibim. Buraya gel. Yetiştim kurban, yetiştim. Gel. Gelin hadi. Gel buraya. Bin kendi kendine, uğraşamam sana. Bin lan. Kendi kendine bin. Bakın şimdi kendi kendine binecek. İçinden geçiyor şeyi. Evet, şimdi hastaneye bırakacağız vatandaşımızı. Tabi geri geri gitmemiz gerekiyor. Yetiştirebilecek miyim bilmiyorum. Bu arada içeriden mi kullanayım sizin için daha zevkli olur, yoksa dışarıdan mı kullanayım? Yorumlara yazarsınız. Az daha arabayı yine taklattırıyordum ha. Aman aman. <laughs> Oo, burası çok fena yol. Oh! Evet, virajlı yollarda. Vatandaş şu an ölüm tehlikesinden kurtardık büyük ihtimal. Arabaya bindiği an bakın canı azalmamaya başladı. Şimdi sakin ve yavaş bir şekilde ikinci vatandaşımızı da götürüyoruz. Bu arada klavyeyle oynuyorum ben. Direksiyon olsa tabii daha iyi <laughs> olabilirdi. Evet, şimdi kaptır. Kaptır Ahmet, yolun açık olsun. Kaptır da çok da kaptırma ha. <laughs> Her an arabamız takla atabilir sonra. Ulan bu FPS modda oynayınca fark ettim, bu GTA 5'in yolları amma şeyliymiş ya, zorluymuş. <laughs> Dışarıdan sürmesi daha kolay oluyor. Kırmızı ışık. Ambulansın kırmızı ışığı falan olmaz. Ambulans geçer kardeşim. O kadar siren çalıyoruz. Çıkın önümden, çık. Çıksana ya. Yaralımız var, adam önümde duruyor mal gibi. Getirdim seni kardeş, merak etme. Merak etme, getirdim seni. Çıkın kardeşim önümden, yaralım var. Evet, hastaneye getirdik şu an vatandaşımızı. İn kardeşim, in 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 in. İn ha. Hadi defol hadi. <laughs> Hadi defol. Aa, hastaneye getirdik, adam tekrar dışarı çıkıyor. Senin ne ya, neyse yırttı. Dışarı çıksaydı var ya, kendi ellerimle öldürmüştüm ona. <laughs> Şimdi ikinci vatandaşımızı almaya gidiyoruz. Bakın level 2 oldu, gördünüz mü? Sol tarafta level 2 yazıyor. Herhalde gittikçe zorlaşacak. Bu arada bunun helikopterli versiyonu falan da var. Yani helikopterle de yaralı taşıyabiliyoruz. Onu da bir dahaki serilerde yaparız.
Şimdi üçüncü yaralımızdı değil mi bu? Evet. Üçüncü vatandaşımızı almaya gidiyoruz. Türkiye sokaklarında. Yol açın kardeşim bana, yol açın. Öğrenemediniz şu yol açmayı be. Vallahi öğrenemediler gençler şu yol açmayı. Nerede bizim vatandaş? Burada. Ayıptır sorması, burada nasıl bir iş başına geldi? Neyin var? Bak bak bak, yürüyüşe bak. Hiç yaralıya benziyor mu bu yürüyüş? Şuraya <laughs> baksanıza. Bu kan hiç yaralıya benziyor mu? İlginç. Demek ki bu Amerikan vatandaşları narin oluyor gençler. Demek ki kızın tırnağı kırıldı, ambulans çağırdı. Bilemiyorum yani, bir acayip. Güzel girdim ha. Güzel girdim de aha önümdeki araba çarptı salak. <laughs> Güzel girdim de ters yola girmemişim hiç. Neyse, ters yola girmemiş. Evet, üçüncü hastamızı da götürüyorum. Neyse, sireni biraz kapatalım artık. <clears throat> Vallahi kafam şişti. Diyor, diyor, kafam şişti vallahi. Evet. Bunu da buraya bıraktık. Level 3 oldu. Hemen hız kesmeden devam ediyorum. Hemen hız kesmeden devam ediyorum. Çünkü gittikçe zorlaşmaya başladı. Aç alarmı, aç. Aç abi alarmı. Allah Allah, takla attık lan. Devam devam. Devam abi. Masraflar benden. Lanet olsun. Ödeyeceğim ulan masrafı. Neyi var arabanın? Bir şey yok. İki boyarız. Bak şimdi nasıl boyuyorum. Bak. İyi izle şimdi. Bak hiçbir şey yok. Gördün mü? Hiç masraf falan hiçbir şey yok. <laughs> Türkler her şeyi halleder. Kısa çözüm. Araba size demiştim çok hassas. Yani bir böyle hemen hızlı manevra yaptınız an takla yatıyor. Onun şeyin ayarını iyi yapamamışlar. Arabanın balans ayarını iyi yapamamışlar. Bu arada gittikçe bize uzağa herhalde veriyor bu yaralılar ha. Bana gittikçe uzağa veriyor diye hissediyorum. Lan buradan gireceğiz buradan. Neyse, son anda fark ettim ha. Buna yetişemeyeceğiz galiba gençler. Adam kan kaybından ölecek veya kadın. Haydi Ahmet, konuştur şeyini, yeteneklerini. Hadi Ahmet hızlı. Ambulans şoförü Ahmet. Şu an sokaklarda çıldırmış bu millet diyor. Aman takla atma. Araba takla atmasa jet gibi gideceğim de. Bu yüklediğim Türk bu <laughs> ambulansı takla atıyor gençler. Biraz da dışarıdan sürelim şöyle. Hadi bakalım hadi. Hadi yetişeceğiz.
Hadi az kaldı hadi. Evet. Son vatandaşımızı da alacağız. Ne oldu adam? Adam yerdeyken bir anda lan bin. Öleceksin gerizekalı, binsene. Lan bin. Ölürsen suçlusu ben değilim oğlum. Ölürsen suçlusu ben değilim. Binsene spastik herif. Binsene gerizekalı. Aa, ambulansı beğenmedi. Senin ağzına edime mi? Senin ağzına Ya adamın önüne götürdüm ambulansı, binmedi. Zorla kaşındın ya. Sinir ettin ben ulan. Lan sizin gibileri yaşatmak yerine bir daha bir daha üstüne öldürmek lazım. Seni gavatın evladı. Meşgul ettiğin için bir de babam için bir de anam için al. İşe bak arkadaş, adamın önüne kadar gidiyoruz. Adam binmiyor ya. Neyse. Son kez bir vatandaşı kurtaralım. Çünkü ben görev aşkıyla yanan bir adamım. <clears throat> Son bir vatandaşımızı kurtaralım. Ondan sonra da bu görevi, bu mesleği bırakacağım. Değer bilinmiyor. Kıymetimiz bilinmiyor gençler. Adam numara yapıyormuş ya. Vallahi sırf meşgul etmek için numara yaptılar ha bizi. Yazıklar olsun ulan. Acaba köpek falan da kurtarabiliyor muyuz? <laughs> Hayvanları da ambulans için gidiyor muyuz acaba? Aa, taklatma. Ulan son anda kurtuldum ha. Neredesin? Gel buraya. Hadi bin. Neredesin? Ya ayağına kadar ambulans mı gelecek? Bin kardeşim şuna. Bak bu sakat, görüyor musun? Ne biçim yürüyor adam. Adamın ağzına sıçılmış. Karı nasıl yürüyordu demin? <laughs> Vallahi mini eteğiyle turistik gezide gibi bindi ambulansa kadın ya. Çok acayipti o. Vallahi öyle hasta mı olur ya? Hasta dediğim böyle beti benzi atar yani hastanın. <laughs> Öyle hasta ilk defa görüyorum. Hadi in bakalım. Atla koçum, hadi bakalım. Biz de bir ziyaret edelim bakalım, içeri girebiliyor muyuz? Bir girelim. Niye giremiyoruz lan? Böyle girerim ben. Aa, giremedim. Ne oldu? İçi yok mu buranın? Yok. <laughs> Şey olmuyormuş. Trainer'la girerim dedim ama yemedi. Açın lan kapıları. Maaşıma zam istiyorum. Açın. Maaşıma zam. Bırakıyorum lan görevi. Alın ambulansınızı başınıza çalın. Millet ölürse ölsün lan, bana ne? Ben mi kurtaracağım memleketi? Ah! Havaya yumruk atıyorum bak. Sinirimi havadan çıkartıyorum şu an. <laughs> Paramedik olduğumuz için insanlara yumruk atamıyorum. Havaya yumruk atıyorum. Havaya yumruk atıp sinirini çıkart... Dur, direğe atayım. Ah ulan elim kırıldı. Allah kahretsin. Neyse gençler. <clears throat> Türk ambulans maceramız burada sona eriyor. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. GTA 5 gerçek hayat serilerimiz devam edecek. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.